Hatayspor Onursal Başkanı ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş hedeflerinin üç yıl sonra UEFA Avrupa Ligi'nde oynamak olduğunu söyledi. Başkan Savaş, Boupendza'nın transferinde futbolcuya saygı gösterdiklerini belirtti.
Biz ona gönülden kapımızı açmışız. Gönülden bizim kardeşimiz ve hocamız ekibiyle birlikte hem onun karakterini, kalitesini, mentalitesini çok seviyoruz yönetim olarak. Hem de çalışma azmi, çalışma şevki bizi mutlu ediyor. Yani belki sportif anlamda bir başarı var ama bu başarıda herkesin katkısı var. Ama e, bu katkıya en çok lezzet katan hem hocamız hem de e, çalışma arkadaşları. E, biz bir yıllık sözleşmemiz vardı, bitmeden iki yıl daha yaptık. Yani iki yıl, iki buçuk yıl hemen hemen daha e, hocamız e, bizde çalışacak. İnşallah bugünlerden daha başarılı olurlar. Bizim başarımızda bütüncül düşünme, takım ruhunu yakalama ve samimiyet, sadakat ve sevgiyle işe sarılma var. Biz ilk geldiğimizde üç yıl sonra UEFA dedik. İnşallah onu yakalarız. Biz üç yıl içinde dedik, bu sene olursa çok daha mutlu oluruz tabii ki. E, futbolcular inanıyor gerçi bu konuya ama benim sözüm üç yıl. Ben üçüncü yılda UEFA diye söz vermiştim ama beni onurlandırmak istiyorlarsa, Hatayspor'a destek veren Atakaş Hatayspor'un e, gönüllülerini mutlu etmek istiyorlarsa o üç yılı bir yıla çekmek teknik ekibin ve futbolcuların e, elinde. Onlar bunu başarırsa biz onlara Hatayspor adına, Atakaş Hatayspor adına teşekkür ederiz. Akintola'ya Çin'den bir teklif vardı. üç buçuk milyon euroluk bir teklif vardı. E, ondan, e, onun dışında hem devre arasında hem de işte son dört güne kadar e, Rusya'dan bir teklif vardı. Hatta üç kulüp ilgileniyordu Rusya'dan. Ukrayna ve iki Rusya takımı. E, bunların e, dışında e, İtalya'dan teklifimiz vardı. İngiltere'den iki takım bizim e, Boupendza'yı takip ediyor. İyi bir paraya anlaşmıştık biz e, işte Rusya'dan bir takımla. Ama e, bizim futbolcu da anlaşmıştı. Son toplantıda e, anlaşamamışlar genel genel e, genel müdürlüğüyle e, takımın. E, anlaşamayınca futbolcu e, biraz çekinceleri oldu. E, çekinceli bir şekilde insanların imza atıp gitmesinin bir manası yok. Biz isteriz ki hem bizde başarılı olsun. Gidecekse de gittiği takımda başarılı olması için bazı şartların e, Yerine gelmesi lazım. Bunun için de önce mutlu olması lazım, huzurlu olması lazım. O bizim evladımız. Eğer mutlu olmayacak bir yer varsa biz onu göndermeyiz. Burada zaten mutluyum diyor. Atakaş Hatayspor'da oynamaya devam eder. Bizim tarafımızdan yok, onun için de yok. Anlaşma yapmışlar da ekonomik anlamda ama bazı prensiplerde kafasında soru işaretleri oldu. Öyle olunca da ben gitmek istemiyorum dedi. Biz de saygı gösterdik.